İçişleri Bakanlığı CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu hakkında vali ve kaymakamlara yönelik sarf ettiği militan ifadesi nedeniyle suç duyurusunda bulundu.
İşte sana militan. Dünya kadar militan var.
İçişleri Bakanlığı, vali ve kaymakamlar hakkında militan suçlamasında bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hakkında suç duyurusunda bulundu. Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında vali ve kaymakamlarla ilgili militan ifadesini kullanmıştı.
İşte sana militan. Dünya kadar militan var. İçişleri Bakanlığı bir genelge, bir yazı yazıyor. Bütün valiliklere. Hepiniz suç duyurusunda bulunun. Dava açın diye. Dava açmazsanız namertsiniz. Hepiniz militansınız.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu o söze çok sert tepki göstermiş, CHP lideri hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını söylemişti.
Kandil'in partisinin teşkilatlarını elebaşının posterleriyle süsleyenler militan değil, ancak terörle, uyuşturucuyla her türlü suçla mücadele eden vali ve kaymakamlarımız militan.
Beklenen gelişme oldu. İçişleri Bakanlığı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına Kılıçdaroğlu hakkında kamu görevlisine hakaret suçundan suç duyurusunda bulundu.